Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bu yıl on yedincisi düzenlenen Travel Turkey İzmir Turizm Fuar ve Kongresi'nde yerini aldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre yedi on Aralık arasında İzmir'de düzenlenen on yedinci Travel Turkey İzmir Turizm Fuar ve Kongresi'nde stand açıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi, açılış töreninin ardından fuardaki standları ziyaret etti, konukları Diyarbakır standında ağırladı. Dünya turizm trendlerini buluşturan ve yurt dışından gelen ziyaretçilerin katıldığı fuarda konuklar Büyükşehir Belediyesi'nin standını ziyaret ederek Diyarbakır'ı yakından tanıma fırsatı buldu. Ziyaretçilere Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı kent tanıtım materyalleri verilirken Diyarbakır burma kadayıfı, örgü peyniri, organik badem, pestil, kuru incir, çörek ve yöreye özgü külle haşlanmış karpuz çekirdeği ikram edildi. Çiftçi yaptığı açıklamada fuarda Diyarbakır'ın tanıtımına katkı sunduklarını belirterek şöyle konuştu.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve Diyarbakır Valiliği olarak diğer paydaş kurumlarla beraber Diyarbakır'ın güzelliklerini, Diyarbakır'ın tarihini, turizm noktalarını en iyi şekilde anlatmak noktasında buradayız. İzmir Travel Türkiye Fuarı'ndayız. İnşallah buradaki üç gün dört günlük program neticesinde de Diyarbakır'ın firmaları ve turizm sektörü de burada önemli bağlantılar kuracağına inanıyorum.